Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız, sizler için kelt haçı açılımı yapıyoruz. Kasım 2021 için arkadaşlar açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Kim neyi merak ediyorsa, yani kim gündeminde ne varsa, aile, aşk, iş, siz yorumları ona göre değerlendirin, açılımı ona göre değerlendirin arkadaşlar. Peki bakalım, bu genel durumunuzdur. Bakalım ne olacak? Kelt haçı ne diyor? Yay burcu arkadaşlarımıza Kasım 2021 için yaylarımız. Gündem, etki, yakın geçmişte ne olmuş? Kalbinizde ne var? Aklınızda ne var? Kasım'da ne olacak? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefiniz veya korkularınız ve Kasım ayı neyle bitecek sizin için? 10 kupa var burada arkadaşlar destenin dibinde. Bu aile kartıdır. Daha çok ailevi konular gündemde, bir doyum, bir mutluluk, bir bolluk, bir bereket, bir tamamlanma, bir durumun, dönemin sonlanması, tamamlanması. Ama pozitif bir şekilde tamamlanma var burada. 10 kupa yani 10 kartların sonuncusudur ve bir bitiştir. Ama güzel, pozitif, olumlu bir tamamlanmadır bu. Yani her şey var, kupalar hepsi dolu. Bu bugüne kadar olan olaydı. Şimdi gündeminizde ne olacak? 4 tılsım. Yerimden kıpırdamak istemiyorum. <laughs> Yerimden kıpırdamayacağım. Benim olan her şey benimdir. Paylaşmayacağım kimseyle. Kıskançlık olabilir, bencillik olabilir. Size ait olan her nedirse, her şey, finans da olsa, ilişki de olsa, duygularınız da olsa, düşünceleriniz de olsa hepsi sizindir. Yani sizin derken paylaşmıyorsunuz. Hiç kimseyle hiçbir şeyinizi paylaşmıyorsunuz. Oturduğunuz yerden kıpırdamak istemiyorsunuz. Ya da durumunuz odur. Yani bir durum var, stabil, durağan ve buradan insan kıpırdayamıyor yerinden ya da durum yerinden kıpırdayamıyor. Bazılarınızda finans durumları olabilir. Birikim yapmanız lazım. Onun için böyle bir elinizde olan parayı tutuyorsunuz kendinize. <laughs> Paylaşmıyorsunuz. Ya da dediğim gibi durum öyle gelişiyor ki siz her şeyi böyle Böyle bir her şey sarılıp böyle bu tılsımlara kız nasıl sarılmış, siz de böyle benimdir, vermeyeceğim, paylaşmayacağım kimseyle diyorsunuz. Şimdi etki nedir? Aşıklar geldi. Buradaki aşıklar evet, genel olarak baktığımızda aşıklar ikilemdir. Ama burada görüyorsunuz ki bir erkek kadın yüz yüze durmuş, böyle göz göze bakıyorlar. Aşk meşk durumları var burada. Gönül işleri var ve onun dışında yine de bir seçim var. Yani çünkü kalbinizde ikilem var. Hala bir ikileminiz var. Yakın geçmişten olmuş bir bitiş, bir transformasyon, bir durumu tamamen kapatmış durumdasınız. Yani Ekim ayında olup biten her şey Ekim ayında kalıyor. Kasım ayına hiçbir şey taşımıyorsunuz. Böyle bir durum var. Güçlü transformasyon var. Bazılarınızda bir bitiş olabilir. Bir uzaklaşma olabilir. Bir durumu tamamen üstünü kapatmak, gündemden kaldırmak, topraklamak, üstünü topraklamak. Yani nedirse ölüm bir transformasyondur. Bir şey tamamen bitiyor. Yeni bir format başlıyor her şeyde. İlişkide, iş durumunda, aile durumunda, gündeminizde, gidişatta, her şeyde bir bitiş ve bir başlangıç var. Kalbinizde ikilem var arkadaşlar. Çıkmaz bir durumunuz var. Kendinizi çıkmazda hissediyorsunuz. Aynı burada olduğu gibi burada da her şeyi içinizde içinizde yaşıyorsunuz. İçinize dönüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Çıkmazda hissediyorsunuz kendinizi. Kalben ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Bu işin içinden çıkamıyorsunuz. Aklınızda ne var? Araba var. Olaylar bir hız kazansın istiyorsunuz. Bir yolculuğunuz olabilir, bir yere seyahatiniz olabilir. Sizin bir yolculuğa çıkmanız lazım, belki aklınızda var veya sizden uzakta mesafede birileri var, onun gelmesi lazım, onu bekliyorsunuz. Onunla ilgili düşünceleriniz var. Her nedirse aklınızda bir hız kazanma var. Olaylar bir hız kazansın, ilerlesin istiyorsunuz ve büyük arkanadır. Üçüncü büyük arkananız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da var, burada da var. 5 tane büyük arkananız var şimdilik. Kadersel durumlardır. Uzak yoldan misafirleriniz gelebilir. Siz bir yere misafir gidebilirsiniz veya hayatınızın kontrolünü, ilişki, gidişat, düzen, aile, iş, her nedirse her şeyin kontrolü sizin elinizde olsun istiyorsunuz. İki durumu aynı anda, iki insanı aynı anda idare etmeye de çalışıyor olabilirsiniz. Kontrol etmeye de çalışıyor olabilirsiniz. Ya da bu sizin bu bir gerginlik de olabilir ama yine de hislerinizi, düşüncelerinizi kontrol altında da tutuyor olabilirsiniz. Fazla açılmıyorsunuz, söylemiyorsunuz. Merkez enerjiniz 4 tılsımdır çünkü. Her ne kadar ikileminiz olsa da kendinizi çıkmazda hissetseniz de düşüncelerinizde bile hep kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz kendinizi. Saydıklarım dışında. Gidişatta ne olacak? 9 Kılıç korkulardır, gece uykusuzluğudur, vicdandır, pişmanlıktır. Ve bununla ilgili adaletli bir karar geliyor. Belki de birçoğunuzda bu korkular bitecek artık. Çünkü adaletli bir karar verilecek sizin için. İsteseniz de istemeseniz de bu kararlar verilecek. Ama sanmıyorum ki bu size kötü bir şey getirsin. Çünkü gidişatta güzel bir enerjileriniz var. Şimdi son kartınıza da bakacağız. Adalet. Adaletli bir karar verilecek. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Haksızlık ettiyseniz karşılaşacaksınız. Haklıysanız hak ettiğinizi alacaksınız. Çok önemli, çok güçlü bir karar verilecek sizler için. Siz değil, sizin için verilecek bu karar. Onun için sizin böyle bir ruh halinde olmanıza gerek yok. Bazılarınızda bu bir kadın olabilir, bir kız olabilir. Böyle bir korkular içinde geceler kabuslar görüyor. Nedirse böyle bir korkulu bir durumunuz var. Nedense bununla ilgili adaletli bir karar. Siz çevreye karşı nasıl olacaksınız? İkilem. Yani idare etmeye çalışacaksınız durumu. Finans durumları olabilir. Daha çok finans gözüküyor burada. Gündeminizde finans olacak. Ya da dediğim gibi burada da ikilem, burada da, burada da her yerde bir ikileminiz var. Aşıklar da merkez enerjiniz ikilem. İki durumu, iki insanı, iki olayı hep dengelemeye çalışacaksınız. İki durum arasında denge sağlamaya çalışacaksınız. İnsanlar size karşı nasıl olacaklar? Bir kere kadınlarımız finans olarak herkes size yardım edecek. Kendinizi böyle güçlü hissedeceksiniz finans olarak. Veya çevrenizde toprak grubundan bir insan, kadın, oğlak, boğa, başak, böyle bir insanın etkisi olabilir çevreden size. Ama kötü etki değil, bu güzel etkidir. Yine de sizin elinize para geçecek. Sağlam, stabil bir duruş olacak. Veya çevre size karşı böyle stabil, güvenilir bir ortam yaratacak. Siz kendinizi orada güvende hissedeceksiniz, stabil hissedeceksiniz. Finans için bir başvurularınız falan varsa bankalara falan alabilirsiniz. Yani elinize çok güzel para geçebilir bu süreçte. Bazılarınızda da dedim erkekler bu sizin eşiniz de olabilir, ablanız olabilir veya bir arkadaşınızdır toprak grubundan, onun etkisi de olabilir çevreden size. Gidişatta baktığımızda umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz imparatoriçe olmak. Kadınlarımız net bir şekilde imparatoriçe olmak istiyorlar. Yani her şeyin başında kendileri olacaklar. Her şey onların elinde olsun istiyorlar. Umutlarında, hayallerindedir bu. Veya bir kadın var böyle sizden güçlü, kuvvetli, bolluk, bereket içinde statüsü yüksek bir kadın var. Onunla ilgili bir umudunuz, hayaliniz, hedefiniz var. Erkekler iki tane kadın olabilir sizden. Eşiniz, anneniz, ablanız, eşiniz, ortağınız, ne bileyim patronunuz veya Sevdiğiniz kadın veya yine de diyorum eşiniz, bu da olabilir. Çünkü merkez enerjinizde de aşıklar var. Burada da korkularınız var ama adaletli bir karar veriyorsunuz. Korkularınızda siz bu kadından korkuyorsunuz. Kadınlarımız kendi statüsünden korkuyor olabilirler. Yani kendi yerleri, hayattaki, ailedeki, toplumdaki yerleri, kendi durumları, kendi duruşları. Kadınlar bundan korkuyor. Yani bunu kaybetmekten korkuyor olabilirler. Veya böyle bir kadının etkisi olacak. Anneniz olur, ablanız olur veya kayınvalideniz olur, ortağınız olur, patronunuz olur. Böyle bir kadından da korkuyor olabilirsiniz. Erkek de olsanız, kadın da olsanız. Bazılarınız için bu bir bolluktur, berekettir. Umut ve hayallerinizde, korkularınızdaysa ya başaramazsam, ya ben bu imparatoriçe olamazsam, böyle bir durumunuz da olabilir. Peki dönem neyle bitecek? Kılıç şövalyesi geliyor arkadaşlar. Elinde kılıç, koştur koştur birisi geliyor. Hızlı bir şekilde bir şeyi çözmek istiyor insan. Yolculuk olabilir. Hareketlenme olabilir. Agresif tutumlar olabilir. Birisi size çok kızabilir. Kıskançlık olabilir. Ya da durağan bir durumunuz vardı. Artık o çözülsün. Hani burada yerinizden kıpırdamıyordunuz ya, burada insan artık sinirleniyor. Diyor ki sen böyle ah maşallah kendinden emin, böyle kraliçeler gibi paralı, finans <laughs> güçlü bir konumda, her şey benim elimde, ne güzel. Oh, hayat sana güzel. Haberin yok ben neler çekiyorum burada. Al işte, aldım elime kılıcı, geliyorum canını okumaya. <laughs> Arkadaşlar gidişatınız çok güzeldi. Yani bu ne şimdi? Bu kimdir? Koştur koştur geliyor yayların üstüne. Hem de kılıçla. Hani bari kupayla falan gelseydi, o da tılsımla gelseydi, neyse de kılıçla geliyor arkadaş. Evet arkadaşlar, birisi geliyor. Çok kızmış şekilde geliyor size doğru. Çok sert sözler söyleyebilir. Çok can yakıcı tavırlar sergileyebilir. Kıskanç bir insan olabilir. Hava grubundan bir insan da olabilir. Bazılarınız bu sizden yaşça küçük bir insandır. Yoldan geliyor. Uzak yoldan da geliyor. Hadi size bir kart çekelim. Yaylarımız. Kılıç şövalyesi neyle geliyor yaylarımız? Oy. Heh, geldi kupayla. <laughs> Gizli bir durum var. Sessiz bir durum vardı arkadaşlar. Belki de bu insan sessizliğine gömülmüştü. Sesini çıkarmıyordu bir şeye. Hep sustu sustu sustu, içine attı. Ama artık kılıcı almış eline geliyor bu sessizliği çözmeye. Bu sizin eskiden tanıdığınız bir insandır. Elinde kupayla geliyor, kısmetle geliyor, balıkla geliyor. Arkadaşlarınız olabilir. Bir süre ara verdiğiniz, konuşmadığınız, sessizliğe gömülmüş bir durumunuz vardı. O artık canlanmaya başlayacak. Dediğim gibi bu yeni bir insan değil. Bu daha önce tanıdığınız insandır ya da eski arkadaşlarınızdır. Bir süredir görüşmüyordunuz. Onlardır tekrar gündeme gelecek ya da çocuklarla ilgili bir durumunuz olacak. Bunu çözmek isteyeceksiniz.
Bazılarınız bu olayı gizli tutacaksınız. Ya da bu arkadaş kimdirse bu çevreden gizli bir insandır. Onunla tekrar bir araya gelmeniz var. Eski günleri tekrar eski günlerin canlanması var. Aşk meşk olayları, kısmetse kısmet, paraysa para, duyguysa duygu ama kupalardır görüyorsunuz. İnsan duyguyla, kupayla geliyor. Belki de sizin bu kadar dediğim gibi rahat, stabil duruşunuz, böyle bir sessiz tavrınız bu insanı sinirlendiriyor artık. Ya da bu olayı artık çözüyor bu insan, kılıçla geliyor. Ondan sonra güzel böyle bir altı kupayla ve kupa prensiyle olayı kapatıyorsunuz, bitiriyorsunuz arkadaşlar. Yani çok güzel, çok pozitif enerjileriniz var. Kötü hiçbir şey yok burada. Korkmanıza gerek yok. Eliniz kolunuz bağlı. Hiç böyle kendinizi korkular içinde, kabuslar içinde hissetmeyin. Evet, odaklanın. İş, güç, para, yardım eden insanlar var. Kendiniz böyle kraliçe gibi, imparatoriçe gibi, konumu güçlü bir kadın gibi duruyorsunuz. Erkekler dediğim gibi bu sizin anneniz, eşiniz, kayınvalideniz, eşiniz, ne bileyim işte ortağınız. Böyle iki kadınla da bir ikilem olacak. Denge sağlamaya çalışacaksınız. Gidişatta da sonuçta da çok güzel böyle, evet, birisi sinirli bir halde koştur koştur gelse de hak ettiğinizi alacaksınız siz. Bence siz susun, sakin, sessiz oturun, bekleyin, hiçbir şeye karışmayın. Zaten hak eden hak ettiğini alacak ki gidişatta da görüyoruz ki siz güzel şeyler hak ettiniz, güzel şeyler elde edeceksiniz. Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarımız, lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.